Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere mekik oyalarımı nasıl ütülüyorum onları göstereceğim. Daha önce de soran arkadaşlar olmuştu. Hani modelleri yaptıktan sonra mekik videolarının altına yorum olarak yazan arkadaşlar soruyorlardı. İşte doğrusu nasıl, ters tarafı nasıl, nereden anlıyoruz diye bu şekilde sorular geliyordu. Hemen sizlere göstermek istiyorum arkadaşlar. Tam ütüleyecektim. Sizlerle birlikte yapmak istedim. Hani nasıl yaptığımı göstermek için. Önce mekiğimizin doğru ve ters tarafını bilmemiz lazım arkadaşlar. Bakın mekiğimizin burası doğru tarafı. Ters tarafı da şurası. Bakın ters tarafından daha net anlaşılıyor. Şöyle mekikte çıkıntılar var, bakın şöyle. Biraz daha bu tarafa doğru oval gibi görünüyor. Ama doğru tarafı da şöyle belli oluyor. Mekiğimizi ütüleyeceğimiz zaman arkadaşlar, bu arada bu yazmanın modelini yeni yaptım. Bu çiçeklerden vardı zaten. Uygun bir yazma buldum ve bu şekilde karı dişiyle mekiklerimizi sabitledik arkadaşlar. Belki sizler de yapmak istersiniz. Sizlere bir fikir olur. Yani çiçeklerimizi bu şekilde tülbente tutturabiliriz. Mekiğimizin burası doğru tarafı. O yüzden ben hemen ters tarafını bu kumaşın üzerine seriyorum şöyle. Tersini böyle serdim. Düzeltiyoruz güzelce şöyle. Daha sonra ütümüzün en düşük ayarını, benim ütüm Philips arkadaşlar markası. En düşük ayarına getirdim ve bakın şöyle mekiklerimizin üzerine böyle yavaş yavaş, bakın aşağıdan başlıyorum, yukarıya doğru böyle çekerek ütülüyorum arkadaşlar. Şöyle. Hafif buhar verebilirsiniz arkadaşlar. Birazcık buhar vererek ben ütülüyorum böyle. Şöyle şu şekilde aşağıdan başlayıp yukarıya doğru bu şekilde ütülüyorum arkadaşlar. Bakalım nasıl oldu. Hemen ütülediğim yeri çeviriyorum sizlere doğru. Bakın gayet güzel oldu. Zilleri de böyle hani şu pırpır dediğimiz kısımlarda hiç bükülme, yamulma, yapışma olmadı arkadaşlar. Eğer modellerinizi yüksek devirde, yüksek derecede ütülerseniz bu pırpırlar birbirine yapışacaktır. Hoş durmaz. O yüzden en düşük ayarda mekiğimizi ters çevirerekten ütülüyoruz arkadaşlar. Böyle bu şekildeydi. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. İnşallah yararlı bir video olmuştur. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kolay gelsin arkadaşlar.